Son Peygamber.
El-Muallim ismini, El-Alim ismini zikrederken aslında Efendimizle ilgili nitelendirilen, zaten kendisi de bunu söylüyor değil mi? Ümmilik özelliği de var. Yani şimdi tezat sanatını, bendeniz bir tarihçi değilim, siyer üzerine çalışan birisi değilim, ben bir edebiyatçıyım. Belagat açısından olaya bakalım. Tezat değil mi? Zıtlıklar. Tezat. Tezat sanatı iki farklı şeylerden gerçek hakikate ulaşmaktır. Zıtlardan hakikate ulaşmaktır. Uçları buluşturmak. Şimdi Efendimiz kendisini ümmi olarak nitelendiriyor ki ümmidir. Nedir ümmilik? Ümmiliği bugün insanlar anlamıyorlar. İşte Ümmi Sinan diyoruz mesela. Sinan-ı Ümmi yahut da Yunus Emre kendisini ümmi olarak nitelendiriyor. Ne demek ümmilik? Ümmilik okuma yazma bilmemek anlamında kullanılıyor. Sanılıyor ki ilim okuma yazma bilmeyle sınırlı. Okuma yazma bilmeyle ilim elde edilmiyor. Ümmilik şudur. Safiyete sahip olmak demektir. Anadan doğmuş gibi safiyete sahip olmak. O safiyete. Yani çocuk doğarken aslında biz bu ümmilikten bunu anlıyoruz. Daha doğarken, daha doğrusu ana rahmine düşerken gerçek alim olan Allah'ın iradesiyle bir ilme sahip olmuş oluyor. Gerçek ilme sahip olmuş oluyor. O safiyet, ona Peygamberimiz fıtrat diyor işte hatırlarsanız. Değil mi? Fıtrat üzere doğar diyor. İşte o fıtrattan kasıt, o doğal yapıdan kasıt gerçek bir ilimdir yani. Bozulmamış safiyete ait ilahi bir bilgidir. Tam bir Adem'dir, tam bir insandır. Efendimizin ümmiliği ve daha sonraki onu taklit ederek bir kısım sufilerin, bir kısım velilerin kendisini ümmi olarak nitelendirmelerinin sebebi bilhassa sonrakiler işte Yunus'un filan, bunların okuma yazma bilmelerinden kaynaklanmıyor. Okuma yazma belki biliyorlar, medrese tahsili var. Hatta bir kısmı müderris. Ama bütün bu bilgilerden, bütün bu paradigmalardan, bütün bu mantıksal düzlemden uzaklaşıp tevhide ulaşıyor olmaktır ümmilik. Yani bir yanıyla Efendimizin ümmi olması, öbür yanıyla da alim olması, hatta allame olmasını bu açıdan değerlendirmek lazım. Demek ki ümmilik safiyettir. Tam bir saf orijine ulaşmak, tam bir tevhid ehli olmak. İlahi iradenin, yüce yaratıcının ortaya koyduğu düzeni tam müdrik olmaktır. Şimdi onu tam müdrik olursanız gerçekten alim olursunuz. Yani şunu demek istiyorum. Gerçekten ümmi olmasını bilenler alim olurlar. Gerçek allame onlardır. Bu bakımdan Efendimizin gerçek ilmin kaynağı olduğunu ve Mevlid-i Şerif'te de hatırlarsanız Kâni İrfan buyuruyor değil mi? Kâni İrfan. Kâni İrfan ne demek? Kâni İrfan, ilmin, irfanın kaynağı demektir. İrfan nedir? İrfan tecrübedir, ilimdir. İşte ilmin, hikmetin, irfanın kaynağı Hazreti Peygamber'dir. İşte onun doğrudan doğruya ilahi kaynaktan, ilmin bizzat kaynağından aldığı ilmi biz biliyoruz. Şimdi efendim Peygamberimizin o bize getirmiş olduğu ilim her şeyden önce Kur'an-ı Kerim'dir. Yani Kur'an baştan sona o allame olan, el muallim olan gerçek öğreticinin, gerçek rehberin bize tebliğ ettiği, bize öğrettiği bilgilerdir. Bununla aslında Peygamberimiz Efendimiz ne yapıyor? İlahi bir emirle bizim daha önceki ilim anlayışımızı yıkıyor. Şöyle söyleyelim, Ebul Hikme diye nitelendirilen, cahiliye döneminde Ebul Hikme diye nitelendirilen, hikmetin babası olarak nitelendirilen, ilim sahibi olduğu sanılan, devleti yöneten, işte şehirde etkili olan, Mekke içerisinde etkili olan insanların birdenbire Ebu Cehil haline dönmesidir. Yani eğer siz aşkla iman edemezseniz, aşkla Hazreti Peygamber'e yönelemezseniz, onun getirdiğini kabul etmezseniz, Hazreti Ebubekir gibi sıddıklık mertebesine ulaşamazsanız ya da Hazreti Ali gibi gerçek dost olamazsanız Ebu Cehil olursunuz demek istiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi Kur'an'ın bize getirdiği ya da Peygamber'in bize öğrettiği şey bu. Onun ilmi, onun bize vermiş olduğu ilim bir kere kafamızdaki o zihinsel dünyadaki o paradigmaları yıkarak, o saf mantıksal düzlemi yıkarak, algıları yıkarak tevhid ekseninde doğrudan doğruya ilahi bilgiyi bize sunuyor ve yeni bir anlayış, yeni bir bakış, yeni bir dünya görüşü, yeni bir tasavvur, yeni bir algı, yeni bir kendini keşif, yeni bir nasıl söyleyeyim huzura eriş öğretmiş oluyor. İşte bu bakımdan Hazreti Peygamber'in El-Muallim ismi fevkalade önemlidir. Bizim o yeni bakışa, yeni duyuşa, o yeniden bir dünya tasavvur etmeye, yeniden bir dünya inşa etmeye, yeniden bir şehir, insan inşa etmeye çok ihtiyacımız var. Elbette biz onun eseriyiz. Onun bize öğrettiklerinin eseriyiz biz. Fakat zaman içerisinde ondan uzak kalıyoruz. Yani ister istemez yazılı basından, işte biraz önce başta söylediğimiz gibi o bilimsel paradigmaların hakimiyetinden, geri kalmışlık psikolojisinden zaman zaman ondan uzak kalmış oluyoruz. El-Muallim ismini gündeme getirerek siz aslında bizim bu uzak kalışımızı bir bakıma hatırlatmış oldunuz ve El-Muallim ismiyle birlikte yeniden bir ilim anlayışını, sahip olmamız gereken, bize ait olan o ilim anlayışını yeniden düşünmemizi, konuşmamızı salık vermiş oldunuz. Bu yüzden büyük bir hizmet ifa ediyorsunuz.